Bu TOKİ'yi icat eden Allah bin kere razı olsun.
Millete karşı bu tür güzellikler için de teşekkür ediyoruz.
Aslında bu proje güzel bir proje evsizler için.
TOKİ kurası bugün açıklandı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi Cumhurbaşkanımızın yaptığı iş doğru bir iş ama acaba ne kadar doğru ne kadar yanlış bunu pek bilemiyorum yani. Neden? Çünkü dombala var ya dombala, dombala şansına çıkar. Bu işe döndü diyorum ben. Gerçek. Niye? Dünya kadar şey var. Emekli var. Önce emekli, askeri yetime, ondan sonra o da yine bu zengine kalacak, yine ortada kalacak. Allah razı olsun desek yine olsun, yine olsun. Hadi razı olsun. Yapacak bir şey yok.
Gayet iyi bir şeydi yani. Ben hatta başvuru falan da yaptım ama çıkmadı yani. Çıkanlar oldu mu bilmiyorum.
Olan var, olmayan var. Çok iyi oldu. Bu TOKİ'yi icat eden Allah bin kere razı olsun. Gerçekten çok dar gelirli insanlar var. Kira veremeyen insanlar var. Yani ne bileyim çok iyi bir fikir. Allah bin kere razı olsun diyorum. Ne diyeyim oğlum. Ya tabii herkes ev kirası veremeyenler var. Ev kirasından daha uyguna ev sahibi olanlar var yani. Yani her duyduğum kişi, biz katılmadık ama katılanlar da duyuyorum. Herkes dua ediyor. Ne diyeyim oğlum? Gerçekten bin kere razı olsun Rabbim.
Valla çıkanlara hayırlı olsun diyorum. Hani şeyler inşallah iyi günler kullanılır. Valla bir şey düşünmüyorum. Çok şey oldu adına çok fazla oldu da öbür evler çok şey yapılacak. Olmayacak. Öbür TOKİ'de olmayan evler. Ben eşimden ayrıldım. Onun için mecbur belirli bir maaşım olmadığından.
Haberimiz yoktu ama Suriyelilere de veriliyor değil mi bu evler? Buna çok karşıyım. Ülkemizde o kadar çok evsiz varken, özellikle Kayseri'de varken hani böyle bir olanak tanınması şu anlık yanlış buluyorum. Önce çünkü kendi milletimizin yararlanması gerekiyor diye düşünüyorum. Bir ara haberler çıkmıştı hatta onlara öncelik tanındı diye, sonra yalanlandı. Ne kadar doğru bilemiyorum. Öyle.
Evet, aslında güzel bir sistem yaptılar. Devletimizin uygulamış olduğu. Yani birçok şu son zamanlara bakarsak kira ve artışlarında güzel bir şey oldu. Biz değerlendiremedik, kapsam dışı kalıyoruz ama Cumhurbaşkanımızdan da buradan bizleri de kapsayacak bir sistem istiyoruz tabii ki.
Ya ben katılmadım abi çünkü yani evin net bir fiyatını vermediler. Mesela her sene endekse göre yükseliyor ama mesela biz memur değiliz yani. Memurlar gibi 6 ayda bir zam almıyoruz. Mesela bence çok saçma bir sistem oldu yani. Kimse kolay kolay ödemeyecek.
Ben şahsen girmedim abi.
Çıkan arkadaşlara hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ben girmedim çünkü üzerimize evimiz vardı. Devletin yaptığı millete karşı bu tür güzellikler için de teşekkür ediyoruz. Çıkmayan arkadaşlara da güzel düşünsünler, ümitsiz olmasınlar. Mutlaka bir gün evleri olur diyoruz inşallah. Allah yurtsuz bırakmasın, imansız bırakmasın.
Efendim şimdi kuralları çok özür dilerim. Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Ama hani söylemek gerekirse, hani eğri oturup doğru konuşmak gerekirse gerçekten hakikaten biraz yani biraz ince düşünmek, daha da ince düşünmek, daha kolaylaştırmak lazım insanların hayatını. Yani ne bileyim ya taksitlerde daha biraz daha bir geri düşürmek lazım, daha gerilemesi lazım. Hani yüksek taksitler mesela 3000'e kadar duydum ben. Ama her ay 3000 lira nasıl verecek? 2,5, 3, 3,5 yani gerçekten yüksek bir rakam. Hani o insanlar zaten amacı kiradan kurtulmak. Hani bir ev sahibi olmak ama siz böyle 2,5, 3, 3,5 derseniz nasıl olacak? Her ay nasıl ödeyecek? 1,5'u biri bile zor verirken 2,5, 3 nasıl yani? Yani hiç mantığa akla sığmıyor yani. Hani hakikaten bir de düşünecek olursak, akıl ve mantık yürütecek olursak, biraz kendimizi zorlayacak olsak hakikaten çok büyük rakam. Hani bu düşünsenize asgari ücret 6, hadi 6,5 diyelim yani. Hani bazı yerlerde 6,5 kadar oluyormuş. 2,5, 3'ü ona verirsen nasıl geçinecek? Hani ev sahibi olayım diye. Hani istediği o zaten geleceği düşünmek. Hani geride kaldı artık, geride kaldı da geleceği düşünmek için giriyor. Daha da çok zorlanıyor. Daha da mağdur gibi bir oluyor. Hani benim düşüncem bu yani. Hani gerçekten devlet daha ince düşünmesi lazım bu konuda. Daha bir fren yapması lazım ya da daha geri girelim. Yani fiyatları en azından. Mesela 1000 lira verebilir. Hani ben de olsam ben de verebilirim 1000 lira. Ama tabii ben giremiyorum yani çünkü böyle 10 bin gibi bir rakam istenince ben nasıl getireyim bir araya ki? Getiremem ki, mümkün değil. Bir de o parayı peşin istiyorlarmış. Hani mesela 10 bini 3'e bölelim falan yok. O anda verecek misin o parayı? Ben bile gerilemek zorunda kaldım. Ha 1000 lira olsa taksit, hani her ay taksit. Hani deriz ki nasıl olsa 1-1,5 kira veriyoruz, hani veririz diye düşünürüz. Ama öyle yüksek rakam olunca çok zor. Yani hayatı kolaylaştırmıyorlar. Nedense zorlaştırıyorlar. Hani kolaylaşınca daha çok zorlanıyoruz. Şimdi herkes kan ağlıyor. İnanın ki esnafı, dükkanı olan, mağazası olan, belki daha üst seviyede olanlar, hani fabrikatörler ya da iş adamları, iş insanları hakikaten gerçekten zorlanıyor. Herkes zorlanıyor bence.
TOKİ Türkiye güzel bir şey. Yani bağlı şeyler olanları, dar gelirli olanları ama biz katılamadık. Neden deseniz çünkü 80 bin lira önden istediği için aldığımız asgari ücret maaş. Bunu biz nasıl ödeyelim?
Suyu, elektrik, mesela doğalgaz, oturduğumuz ev kira. Bunu yani dar gelirler ödeyemez. O yüzden biz TOKİ'ye katılamadık.
Valla ilgilenmiyorum. İlgimi çekmiyor. Onun için katılmadım. İşte düşünmüyorum.
Aslında bu proje güzel bir proje evsizler için. Eğer gerçekte yapılırsa, gerçek kişiler alırsa çok iyi olur. Ben de seneler önce, tabii 1970'lerde ana tamir kooperatif evleri vardı. 20 yıl ödeyerek oradan ev aldım. Ana tamirdeydim o dönemde. Ev sahibi oldum. Başka türlü ev sahibi olmuyor. Taksitle işte. Toplam para bulunmuyor bu ara.